Evet, bugünkü konumuz iç salgı bezleri. Akıllı defterde 215. sayfayı açmanızı istiyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen hafta biz sinir sistemini işlemiştik. Sinir sistemini neden gördük? Denetleyici ve düzenleyici sistemler diye bir genel başlık vardı. Denetleyen ve düzenleyen, vücudumuzu denetleyen ve düzenleyen sistemlerden ilki sinir sistemiydi. Sinir sisteminde nasıl meydana geliyordu işler? Hızlı bir şekilde vücudumuzun her tarafına elektriksel bir akım şeklinde ne yapıyordu sinirler? İletiliyordu. Yani cevap oluşturuyordu. Elinize işte bir çocuk hapşırıyor, öksürüyor, işte vücudumuzda bir sürü kimyasal, sinirsel olay meydana geliyor. Elinizi bir yere değdiriyorsunuz, hızlıca çekiyorsunuz. Bunlar hızlı, kısa sürede oluşturduğumuz tepkilerdir. Vücudumuzu denetler, kontrol eder. Şimdi bir de vücudumuza uzun süreli etki bırakan, ya bir şey üretiliyor ve vücudumuza uzun süre, yıllarca etkisini bırakıyor ve yavaş yavaş vücuda gönderiliyor. İşte bunu sağlayan sistemlerden bahsedeceğiz. İç salgı bezlerinden bahsedeceğiz. Vücudumuzun içinde bulunan salgı üreten bezler. Bak, hipofiz bezi, tiroid bezi, aynı şekilde dişide de var. Hipofiz bezi, tiroid bezi, pankreas, hani mısıra benzettiğimiz bir karma bezdir bu da. Diğer adı karma bez. Böbrek üstü bezi, eşeysel bez, böbrek üstü bezi, eşeysel bez. Hepsine bez, bez diye bir takı eklemişim. Bez dememin nedeni buralarda hormonların üretilmesidir. Tamam? Burada bir salgı üretiliyor. Salgımız, bu kimyasal salgılarımızın adı da hormon olarak adlandırılıyor. Ne işe yarıyor bunlar? Onlardan bahsedelim. Şimdi hormon dediğimiz sistem vücudumuzun o salgı bezi dediğimiz yerlerde üretilen ve hedef organlara, yani etki edeceği organlara kanla taşınan sistemlerdir. Diyelim ki vücudumuzun büyüme hormonu üretmesi lazım. Hipofiz bezinde üretiliyor. Tamam mı? Anlatacağım daha detaylı. Burada üretiliyor ve etki edeceği bütün organlara gönderiliyor. Kanla taşınıyor ya. Diyelim ki burada herhangi bir organ var. Şurada işte yıldız diyelim, tamam mı? Ama etki edeceği organ burası olsun. Kare olan yer olsun. Buradan da geçiyor ama buna hiçbir şekilde etki etmiyor. Onun tanıdığı tek bir kişi var. O da bu. Tamam? Yani kime etki edip edemeyeceğini biliyor. Onunla anahtar kilit gibi birbirleriyle çok uyumlu ve direkt gidip salgı üretildikten sonra direkt ona gidiyor ve çalışmaya başla diyor. Tamam mı? Ben geldim, hormon olarak artık çalışabilirsin diyor. Tamam mı? Şimdi bunları hormonun kanla taşındığından bahsettik. İç salgı bezlerinde üretildiğinden bahsettik. Büyüme, gelişme, üreme, vücudumuzdaki su, mineral, şeker oranına kadar bir sürü kimyasal olayda, hayati olayda etkileri vardır.
Vücudumuzdaki miktarının azalması ya da çoğalması sonucunda bak bir sürü olayda etkili oluyor ya hayatsal olaylarımızda. Bunlarda herhangi bir azalma ya da artma meydana gelirse vücut sinyaller vermeye başlıyor. Hani farklı bir durum var, yani hastalık oluşmaya başlıyor. Onlardan da kısaca bahsedeceğiz. Sinir sistemiyle peki farkı ne? İkisi de vücudumuzu denetliyor ve düzenliyorsa ne farkı var salgı bezi? Yani bir hormonla sinir sistemi arasında nasıl bir fark vardır dersek burada açıklamış. Şimdi hormonlar kanla taşınıyor bir kere. Bu önemli farklardan biri. Kanla taşındığı için burada üretilen hormon kanla vücudun diğer taraflarına gönderilene kadar çok uzun bir tepkidir. Tamam, yavaş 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 iletilecek ve çok uzun süre sürer onun etkisi. Tamam? Ama bir sinir sisteminde böyle değil. Ne yapılıyor? Hemen hızlıca bir cevap oluşturuluyor ve kısa sürede olay cevap veriliyor. Hani bitiyor anında o cevap. Tekrar ediyorum. Hormonlar çok kanla taşındığı için yavaş yavaş taşınıyor. Uzun süre bize yıllarca etkisini gösteriyor hormonlar. Sinir sisteminde ise çok hızlı bir şekilde cevap oluşturuluyor ama süresi, etki süresi çok kısa oluyor. Tamam. Şimdi bunları daha detaylı olarak inceleyelim. Tekrar görsellere bir bakalım. Hipofiz bezi bakın baş kısmımızda bulunuyor. Tiroid bezi hafif kelebeğe benzeyen boğazımızın üzerinde bulunan bir bezdir. Çok çok önemlidir. Hatta guatr, basit guatr denilen hastalıkların oluşmasında neden olur. Başka pankreas. Pankreası biz sindirim sisteminde görmüştük. Burada pankreas öz suyu üretiliyordu, değil mi, kimyasal sindirim için. Aynı zamanda da pankreas hormon da üretiyor. Hem sindirim enzimi hem de hormon ürettiği için biz buna karma bez adını veriyoruz. Karışık bez. Hem hormon üretiyor hem de enzim üretiyor. Başka burada böbrekleri görüyoruz vücudumuzun sağ ve sol tarafında, arka kısımda. Bundan bağımsız sadece üzerinde yer aldığı için böbrek üstü bezi adı verilmiş. Böbrekle alakası, tek bir alakası var, o da böbreğin üzerinde bulunması, o kadar. Ama birbirleriyle bağlantılı değiller. Başka erkeklerde eşeysel bezler, kadınlarda da eşeysel bezlerden bahsedeceğiz. Bunların hepsi, bu bezlerin hepsi bizim vücudumuz için hormon üretir ve kan yoluyla taşınır. Bakalım tek tek görevlerine. İlk bezimiz hipofiz bezi. Nerede dedik? Baş kısmında bulunan bu bez çok çok önemlidir. Diğer bezlerin tamamı gibi. Neden önemlidir? Çünkü bizim çocuklar büyüme hormonu dediğimiz hormonun üretilmesini sağlar. Yani canlının büyümesini sağlayan hormon nedir dersem size hipofiz bezi diyeceksiniz. Tamam? Ama sadece ya en popüler olan hipofiz beziyle alakalı en popüler olan görev bu olduğu için bunun üzerinde durdum.
Ne yapar? Genel olarak aslında sinir sistemindeki beyin gibi kontrolü sağlayan bezlerden biridir. Çok fazla etkisi var. İç salgı bezlerinin bak diğer salgı bezlerinin düzenlenmesi ve denetlenmesinden sorumludur. Ne dedik? Sinir sisteminde beyin patron, buradaki bezlerde de aslında patron hipofiz diyebiliriz. İç salgı bezleriyle sinir sistemi arasında iletişimi, koordinasyonu sağlayan yine hangi bezmiş? Hipofiz bezi. Tamam. Nerede bulunuyor? Beynin alt kısmında bulunuyor. Çok küçüktür, nohut tanesi kadar pembe renkli iki parçalı bir bezdir. Görevleri çok önemli. Ne dedik? Büyüme hormonu salgılıyor. Diğer bezlerin kontrolünü sağlıyor dedik. Ne olur az ya da çok salgılanmasında? Eğer büyüme hormonu ergenliğe girdiğimiz andan itibaren az salgılanırsa kişinin boyu kısa, normale göre kısa olur. Yani cücelik dediğimiz hastalık meydana gelir. Eğer ergenlik itibariyle çok fazla salgılanırsa bu sefer de devlik dediğimiz olay meydana gelir çocuklar. Yani hipofiz bezinden salgılanan büyüme hormonu az salgılanırsa cücelik, fazla salgılanırsa devlik oluyor. Eğer ergenlik bitti, bu sefer hala çok fazla salgılanıyorsa, hani ergenlikten sonra da salgılanmaya devam ediyorsa akromegali denilen bir hastalık vardır. İşte elin, ayağın ve kafanın normalden çok daha fazla, çok daha büyük olmasıdır. Hatta bu akromegali hastasından esinlenilmiş Shrek dediğimiz karakter. Belki geçen yıl çok hafif bahsetmiştim size göstereceğim diye. Bir bakalım hatta isterseniz. Bakın burada bir akromegali hastasını göstermiş. Bu yanlış hatırlamıyorsam bir Rus, yani bir boksör gibi biri olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bu kafası, işte kulakları, elleri, ayakları daha büyük bize göre. Çünkü büyüme hormonu daha fazla salgılanmış. Büyüme hormonunun bu durmamasından dolayı da kafası, elleri, ayakları normal bireylere göre daha büyük olmuş. Tabii ki de yaşamında sıkıntılar meydana gelmiş. O yüzden de Shrek işte ondan esinlenilmiş falan diye böyle bilgiler var. Burada da bir devlik, yani büyüme hormonunun salgılanmasıyla oluşan cücelik, fazla salgılanmasıyla oluşan devlik dediğimiz olaylardan bahsediyoruz. Hayatı zorlayan şeylerden biri. O yüzden hormonlar çok çok önemli. Devam edelim. Tiroid bezine geçelim. Bu da önemli hastalıklara neden oluyor. Vücudumuzun kilit hormon üreten yapılarından biridir. Hepimizin boğazında bulunan bu yapı kelebek şeklindedir, tamam mı? Kelebeğe benzetilir böyle. Bu beze Yine kan yoluyla tiroid bezinden üretilen hormonlar vücudumuzda tiroksin denilen bir hormon üretiyor. Yani bizim aslında metabolik hızımızı, metabolizma hızımızı, işte vücudumuzun hızlı ya da yavaş çalışmasını kontrol eden bir bezdir tiroid bezi. O yüzden büyüme ve gelişmede bu da diğer bezler gibi, diğer hormonlar gibi bu da rol alıyor. Kimyasal olarak tabii ki de bizi düzenliyor ama en önemli özelliği tiroid bezinden, bak yine kendi gibi tiroidle başlayan, tiroksin hormonu üretiyor. Bu da bizim vücudumuzun hızlı ya da yavaş çalışmasını kontrol eden yapılardan biridir. Guatr denilen hastalar şu boğazda şişkinlik oluşturabilir. Başka işte aşırı halsizlik, aşırı ya çok zıt etkileri var. Aşırı halsizlik, çok fazla terleme, ellerin çok ısınması, gözlerin yuvalarından çıkacak kadar büyümesi gibi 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 bir sürü hastalığa neden olabiliyor. Az ya da fazla çalışması. Burada böbreklerin üzerinde bakın bak böbreğin üzerinde bulunuyor. Sadece tek bir bağlantısı bu. O yüzden adı böbrek üstü bezi olarak adlandırılıyor. Bunu duyduk ama adrenalin diye bir kavram duyduk. Bu bezden adrenalin denilen hormon salgılanıyor. Ne önemi var adrenalinin? Bizim işte heyecanlandığımız zaman, üzüldüğünüz zaman, korktuğunuz zaman, yani bir tehlikeyle karşılaştığınız zaman ya da tam tersi bir mutlu olduğunuz zaman vücudunuzdaki kan basıncını, kan şekerini, yani sizin tepkilerinizi aslında kontrol eden sistemdir bu böbrek üstü bezindeki adrenalin. Tamam mıyız? Kalp atışını hızlandırabilir mesela. Bir sonraki bezimize geçelim. Pankreas dediğimiz bez. Bunu gördük zaten. Tekrar söylüyorum. Bu karma bir bezdir. Hocam diğerlerinde neden bez yazıyor da bunda bez yazmıyor derseniz. Diğer adı karma bez. Tamam mı zaten? Bakın burada da yazmış. Karma bez olarak adlandırmış. Neden karma bez dedik? Çünkü hem hormon hem de sindirim enzimi üretiyor. Bu yüzden biz buna karma bez adını veriyoruz. En önemli görevi bunun ürettiği hormonlar ne? Bu insülin ve glikagon denilen hormon üretiyor. Ne önemi var bunların? Ne iş yapıyorlar bu hormonlar peki? Şimdi vücudumuzda bizim bir kan şekerimiz vardır. Bunun hep belirli bir değerde olması gerekir, tamam mı? Şimdi kan şekeri dediğimiz bir değer vardır yani. Bunun çok fazla vücutta çıkması, yükselmesi ya da azalması durumunda devreye giren işte organımız pankreas olarak adlandırılır. Eğer vücudumuzdaki kan şekeri normalin çok fazla üzerine çıkarsa ya da üzerine çıktı diyelim. İşte o zaman devreye giren hormon insülindir. Der ki vücuda hop yeter artık bir dur. Çünkü normalin çok üzerine çıktın. Seni benim düşürmem, senin benim kan şekerini indirmem lazım der.
İnsülin indirir. Tamam, indirmek. Aklınızı oradan tutun. Kan şekerini, o yükselen kan şekerini normal değere, normale tekrar gerisin geri indiren hormonumuzun adı insülindir. Tam tersi, eğer normalin çok altına düşersek vücudumuzdaki kan şekeri bir anda düştü. Normal değerin altına düştü. Bu sefer de glikagon der ki bu sefer yani düştü. Kan şekeri seviyem azalıyor. Bu da vücudumun istemediği bir şey. Benim kontrolümün dışında bir şey. Glukagon hemen gelir ve vücutta düşen o kan şekerinin hop tekrar normal değerine yükselmesini sağlar. Tamam? Yani insülin şekeri indirir, glukagon kan şekerini yükseltir. Tamam mıyız? Bir sonraki sayfaya geçelim. Son artık ne bezleri demiş? Eşeysel bezler. Dişilerde ve erkeklerde bulunan bu bezlerin önemli özellikleri var. Nedir? Ergenliğe girdiğimiz anda bizim üreme hücrelerimizin, yani dişilerde yumurtaların, erkeklerde spermlerin ya da ergenliğe girdiğimiz andan itibaren kızlara ve erkeklere özgü olan bu karakterlerin bir sonraki hafta göreceğiz. Bunların ortaya çıkmasını sağlayan yapılardır. Tamam? Erkeklerde testisler, dişilerde yumurtalıklar o zaman eşeysel bez olarak görev alır. Dişi bireylerde yumurtalıklarda ne üretilmesini sağlar dedik? Yumurtanın oluşmasını. Erkek bireylerde erkek üreme hücrelerinde neyin oluşmasını sağlar dedik? Spermin. Bunun dışında dişilerde kızlara, kadınlara özgü olan bir hormon vardır. Östrojen denilen bir hormondur. Bu ergenlik döneminde dişiye özgü özelliklerin ortaya çıkmasına neden olur. Dediğim gibi ergenlik dönemini bir sonraki hafta göreceğiz. Daha detaylı bahsedeceğim. Erkeklerde de testislerde salgılanan testosteron denilen hormon ergenlik döneminde bu sefer erkeklerde erkeklere özgü olan özelliklerin ortaya çıkmasını sağlıyor. Tamam? Eşeysel bezler yani bize dişilerde ve erkeklerde ortaya çıkan bu ergenlik dönemi özelliklerinden ve yumurta ve sperm üretiminden sorumlu bezlerdir. Şimdi konu bu kadar. Kolay, yani bir kere okusanız, bir kere daha dinleseniz yapabileceğiniz bir konu. Birer cümleyle hepsinin bir özelliğini söyledik. Buna göre başlayalım bir tane örnekle. Ne demiş Duygu öğretmen? Sınıfa üzerinde iç salgı bezlerinin adları yazılı olduğu bir kartlarla gelmiş. Bu kartları sınıfındaki öğrencilere dağıtmış ve yüzlerine salgıladıkları hormonların adlarını yazmalarını istemiş. Öğrenciler de bu kartları getirmiş.
Şimdi Ali hangisi? Bir tık küçültelim, ben de göreyim. Ali pankreas göstermiş. Şimdi pankreastan hangi hormon üretiliyor dedim. Pankreas karma bir bezde kan şekeriyle alakalı iki hormon vardı. Biri indiriyor, diğeri yükseltiyordu. Nedir bu? Biri insülin indirir, kan şekerini glukagon ne yapıyor dedik? Yükseltiyor. Şimdi İhsan'a geçelim. İhsan hipofiz bezi ilk gördüğümüz bütün hepsinin patronu gibidir dedik. Hatta örneklerini de açtık. Buradan hangi hormon üretiliyordu? Büyüme hormonu. Bir sonrakine geçelim Fatih. Eşeysel bezleri göstermiş. Eşeysel bezlerden ne üretilir? Yumurta ya da sperm ya da eşeysel özellikler, yani eşeysel hormonlar üretilir. Mehmet tiroid bezini göstermiş. Tiroid bezinin aynı adı da onun gibi başlıyor ürettiği hormon demiştim. Tiroksin hormonu üretir. Böbrek üstü bezi böbreğin üstünde bulunur. Heyecanlandık, korktuk, hop devreye girer dedik. Nedir bu devreye giren organı, o hormonumuzun adı? Adrenalindir. Bir sonraki sayfaya geçelim. Birazcık burada bir durdurun bakalım. Siz bunu çözmeye çalışın hemen. Kopya çekmeden ilk sayfadan bir yapmaya çalışın. Ben devam edeyim. Bu bezimizin adı yukarıda bulunan iki loblu pembe renkli beynin orada bulunuyor dedik. Nedir? Hipofiz bezi. Kelebeğe benzer tiroksin hormonu üretir. Tiroid bezi. Mısıra benzeyen karma bezimizin adı, organımızın adı pankreas. Böbreğin üstünde bulunuyor zaten, kopya vermiş böbrek üstü bezi. Eşeysel bez, eşey organlarında bulunan yapı. Alta geçelim şimdi. Ne demiş? Küçük bir kasabada yapılan sağlık taraması sonucunda büyümesi yaşıtlarına göre yavaş olan bazı çocuklar gözlenmiş. Bu olayın nedeniyle ilgili çocuklar üzerine araştırma çalışmaları başlatılmış. Çocukların yavaş büyüme sebepleriyle ilgili bazı bulgular tabloda işaretlenmiş. Buna göre bu çocuklardan hangilerinin büyümelerini sağlamak amacıyla büyüme hormonu vermeliyiz diyor. Sizce çocuklar büyüme hormonunu ben nerede üretildiğini söyledim? Tiroidde mi? Yani şu an burada dikkatimi çeken büyüme hormonuyla alakalı olan hangi şıkkın olması lazım? Bakın buradaki hipofiz beziyle direkt benim dikkatimi çekiyor. Çünkü hipofiz bezi ne yapar dedim? Büyümemizi kontrol eder dedim. Ben direkt diyorum ki Ömer'le Aslı'nın büyümesinde bir sıkıntı varsa, bu hipofiz bezinde bir sıkıntı varsa demek ki bunlara büyüme hormonu takviye etmeliyiz diyebilirim. Tamam? Bir sonraki sayfaya geçelim. Bu bulmacayı da yapalım beraber.
Kan şekerini düşüren hormondur diyor. Kan şekerini düşürür dersem, indirir dersem ne diyeceğiz buna? İnsülin. Hipofiz bezinin salgıladığı en önemli hormonlardan biridir. Hipofiz bezinden ne demin yaptık bir önceki sorunun cevabı ne hormonu üretiliyor? Büyüme hormonu. Korku, heyecan anında salgılanan hormondur. Korktuk, heyecanlandık. Vücudumuz ne yapar? Ne salgılar dedik? Adrenalin. Tiroid bezi yine kopya veriyor dedik kendi adıyla. Tiroksin hormonu üretir dedik. Kan şekerini yükseltir, insülin indirir, glikogon ne yapar demiştik? Arttırır. Şimdi alta inelim. Kan şekeri yükselirse etkinlik 13. Bak burada da demiş insülin kan şekerini indirir. Semih Bey'in rahatsız olduğu hormonal durumla ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Bir çeşit hormon hastalığı yaşayan Semih Bey, beslenmeden önce alması gereken ilacı almayı unutmuyormuş. Yemek yemeden önce alması gereken ilacı unutmuş. Bir süre sonra hastalanmış ve kan şekerini ölçtüğünde çok fazla normalin üzerine çıktığını görmüş. Buna göre kan şekeri çok üzere çıktıysa bu benim hangi organım, hangi yapımla alakalı, hangi bezim demek ki düzgün çalışmamış şu an? Pankreas yani karma bezimde bir sıkıntı var. Peki ben normalin üzerine çıktı ya kan şekerim. Bunu düşürmek için ne yapmam gerekiyor? Kan şekerimi düşüren hormonumun adı neydi? İnsülin. Hemen insülin devreye girecek. Diyecek ki kan şekeri çok yükselmiş, sen bunu bir düşür. Tamam. Bir sonraki sayfaya geçelim. Şimdi burada bu etkinlik, bu kısmı yine durdurun. Siz yapmaya çalışın be. Ondan sonra devam ettirin. Hormonlar hedef yapıya kan yoluyla taşınır demiş. Hormonlar neyle taşınır dedik? Evet, kanla taşınır. İç salgı bezleri vücudumuzun kimyasal olarak dengesini korur. Doğru. Pankreas bir karma bez midir? Evet. Çünkü hem enzim hem sindirim enzimi pankreas özsuyu üretiliyor hem de hormon. Tiroksin ve adrenalin hormonlarının etkileri birbirleri ile zıttır. Hiç ben böyle bir şeyden bahsettim mi? Ha? Hayır. Kan şekeri normalden yüksek ya da düşük çıkması, böbrek üstünden salgılanan hormonlar, hayır. Kan şekeri hangi organımızla alakalı? Pankreasla. Eşeysel bezler erkeklerde testis, evet. Dişilerde nedir? Yumurtalık. Hipofiz bezi diğer bezleri kontrol ediyor muydu? Patrondu, büyüme hormonu üretiyordu. Östrojen erkeklere özgü mü? Testosteron da dişilere özgüdür diyor. Doğru mu? Yanlış, tam tersi.
İç salgı bezleri denetleme ve düzenleme görevini bu hormonlar yavaş ama çok uzun sürede gerçekleştirir diyor. Sinir sistemi ise çok kısa ve çok hızlı ve kısa sürede gerçekleştirir diyor. Doğru. Bu var ya çoğu yerde çıkan bir şeydir. Kesin ve kesin yani sorularda çıkar. Bu sene çıkmazsa lisede karşınıza çıkar çocuklar. Devam edelim. Büyüme hormonu görevi nedir dedik? Büyümeyi ve ne sağlar? Gelişmeyi. Adrenalin, biz heyecanlandık, korktuk, öfkelendik. Bu durumlarda metabolizmamıza ne der? Hızlan artık der. Normal bir durum yok hani, tepki ver der. İnsülin kan şekerini ne yapar dedik? İndirir. Nereden salgılanır dedik? Pankreastan. Glikagon tam tersi insülinin kan şekerini ne yapar? Yükseltir. Tiroksin hormonu tiroid bezinden salgılanıyor. Bu vücudumuzdaki bütün metabolizma olaylarını kontrol ediyor. Yani kimyasal olayları kontrol ediyor. Eşeysel hormonlar adı üzerinde eşey hormonları, cinsiyet hormonları, erkek ve dişilerde cinsiyete özgü özelliklerin oluşmasını sağlıyor. Çocuklar bu derslik bu kadar. Bir dahaki hafta devam ederiz.